İçim hiç rahat değil.
Oyun bitti. Gerçeğe dönelim artık.
Tamam, siz nasıl diyorsanız öyle olsun.
Rüzgarlı Tepecisi yeni bölümde, her şey çok güzel ve yolunda ilerliyor. Halil her ne kadar gerçek anlamda çabalayıp Zeynep'e her şeyi anlatmak istese de, bunu şu an için başaramayacak, her defasında yeni bir engel ile karşı karşıya kalan Halil susmak zorunda kalacak. Zeynep kısa süre sonra gerçekleri öğrenecek ama, bu gerçekleri Halil'den değil de başkasından öğreneceği için onu affetmesi daha da zor olacak. Bu süreçte Halil ve Zeynep'in aşk itirafı bizlerle olacak. Songül gerçekleri öğreneceği için Zeynep'in Halil'den nefret etmesi için yeni bir oyun kuracak, Alper ise Zeynep'e aşık olduğu için tüm oyunları bitirecek, Zeynep'i gerçekten etkilemek için çabalayacaktır, ama ne yaparsa yapsın onu elde edemeyeceği için bakalım nasıl pislikler yapacak, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.